Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir videoyla karşınızdayım. Önce şöyle güzel bir manzarayı şöyle bir çekeyim size. Gerçekten çok güzel, çok harika görünüyor. Bu taraf şehir merkezi, bu taraf orman. Gerçekten güzel bir şey. Instagram'dan bazı kanallar için çok istek alıyorum. Onlara da inşallah bir gün fırsatım olduğunda bakacağım arkadaşlar. Hani Instagram'dan yazan oluyor. Bazen yorumlarda yazan oluyor, çizen oluyor ama işte bazen bakabiliyorum, bazen bakamıyorum ama en kısa sürede inşallah bakacağım. Bir analiz yapacağım. Bu sefer ama oturduğum yerde yapacağım. <laughs> Kudursunlar biraz. Arkadaşlar doğa her zaman güzel. Harika. Gerçekten özlemişim. Pandemiden önce çok güzeldi. Her yere gidebiliyorduk, edebiliyorduk ama işte maalesef pandemi biraz belimizi büktü. Yasaklardı, şuydu buydu derken. Ama olsun ya, elimizden geldiğince tabii ki devam edeceğim. Bir de Allah'a şükürler olsun işlerin yoğunluğu da arttı. Şükürler olsun. İşlerin yoğunluğu da güzel. Pek işlerden de fırsat bulamıyorum. Ama ondan sonra elimden geldiğince tabii ki arkadaşlar devam edeceğim. İsteklerde bakıyorum yeni yeni kanallar herhalde açılmış. Bayağı bir kanal ismi ilk defa duydum. Kanal isimleri çıktı. İşte İzzet bilmem ne. Onlara da bir bakacağım. Onlara da bir göz gezdireceğim. Ya fırsatım olduğu sürece arkadaşlar devamlı bakacağım. Buraya da maşallah cam kırıklarını şöyle göstereyim size, atmışlar. Aslında işte canım doğayı bu şekilde ne yazık ki kirletiyorlar ya. Gerçekten ben böyle şeylere çok kızıyorum. Dediğim gibi o arkadaşlar, yazan arkadaşlar merak etmesin, bakacağım. En kısa sürede onlar hakkında da bir analiz yapacağım. Ama dediğim gibi fırsatım olduğu anda bakacağım arkadaşlar. Gerçekten yani güzel bir doğa, güzel bir ortam ama ne yazık ki işte çöp atan, şunu atan, bunu atan maalesef maalesef çok olunca tabii ki bu canım güzel ortamda gidiyor. Şimdi biliyorsunuz dümenciler herhalde kazandıkları parayı biraz yemek için herhalde ara verdiler. Kimisi ortada pek gözükmüyor ama yarın bir gün tabii ki yine ortaya çıkar. Yarın bir gün yine döndük diye bir insanlara şey yapar. <clears throat> Onların dönmesi zaten önemli değil. Biz sonuna kadar mücadeleye devam edeceğiz. Aslında bir ara Allah kısmet ederse canlı yayınlar da yapmak istiyorum ama işte imkan, fırsat bulursam inşallah Elimden geldiğince yapacağım arkadaşlar. Gerçekten ya çok güzel bir ortam ama maalesef ya bizim bu insanoğlumuz neden ya bu şekilde neden böyle kullanıyor doğayı anlamıyorum. Ya insan çöpünü ne bileyim ya toplar en azından bir çöpe atar. Kimisi piknik yapıyor, kimisi mangal, kimisi şu bu derken maalesef canım yeşillik, canım doğa bir anda işte. Tabii ki şunu da söyleyeyim. Tabii başka kanal önerileriniz olursa söyleyin arkadaşlar. Elimden geldiğince onlara da bakacağım. Bakarım. Sıkıntı yok. Dediğim gibi yani fırsatım oldukça, şey oldukça sonuna kadar mücadeleye devam arkadaşlar. Ya bırakmayacağım ya kesinlikle. Hani ben bu işe de çıktım dediğim gibi bazı videolarımda söylüyorum. Çıktık bu yola, devam edeceğiz. Çünkü böyle sahtekarlara, böyle pırtiklere meydan bırakmamak lazım. Böyle sahtekarlara, böyle pırtiklere meydan bırakmamak lazım. Çünkü gerçekten yani inananlara da hayret ediyorum. Ya bir hocaya sorun, bir danışın, bir danışmaktan ne kaybedersiniz dediğim zaman da mesela Instagram'dan bir tanesi yazmış yine. Zaten Instagram'dan yazmalar hiç bitmiyor arkadaşlar kesinlikle. Ya dedim illaki dedim evinin yakınında bir cami vardır. Bir sor dedim ya cami hocasına, hani bir sor, bir danış, bir bak. Hani ne diyor? Bunlar hakkında ne söylüyor? Bir dedim sormakla bir şey kaybetmezsin. Adamların karşısına yazmış bana. Adamların karşısına koskoca çıkıyor işte, görmüyor musun? Adamlar yalan mı söyleyecek? Ne arkadaş, ben sana kötü bir şey demedim ki. Bir sor dedim ya. Bir sor. Adama bunu dememe rağmen adam baktım İyice sapıtık sapıtık cevaplar. Ondan sonra dedim ki tamam. Hiç dedim seninle diyaloğa girmeye gerek yok. Çünkü yani adamın zihniyet belli ya. Nasıl bir artık nasıl bir şey olmuşsa, nasıl bir bunlara kör gözüyle inanmışsa arkadaşlar ne desek de boş. İşte bazılarına maalesef ne desek boş. Hiçbir şekilde inandıramıyoruz. Şu karşıyı da şöyle bir çekeyim gerçekten. Aslında gündüz çekmek vardı burayı. Gerçekten çok güzel bir manzara. Bazılarına ne yazık ki arkadaşlar ne desek boş. Yani at gözlüğü değil, bambaşka bir şey takmışlar. Yani cinsiyet olarak kesinlikle ayırt etmiyorum. Çünkü bunu yapan bayanlar da var. Cinsiyet olarak kesinlikle hani şu bu cinsiyet demeyeceğim. Ama gerçekten insanlara, bazılarına akıl sır erdiremiyoruz. Çünkü gerçekten NATO kafa NATO mermer dedikleri de herhalde böyle bir şey. Ne yazık ki. Ama olsun, 3,5 yıldır devam ediyorum bu işe. Allah ömür verdiği sürece de Devam edeceğiz. Hiçbir zaman bırakmadan, yılmadan. Aşağılar zaten bayağı bir yamaç. İlerlere gidemiyorum. Videoya geçmeden önce buraları zaten gezdim arkadaşlar. Baktım öyle bir. Aşağılar biraz yamaç. Fazla ileriye gidemiyorum. Elimizden geldiğince sizlerle beraber tabii birlikte sizlerin desteğiyle. Bundan sonra biraz da tabii oturduğumuz yerden videolar çekeriz. Biraz da oturduğumuz yerden değil mi çekelim? Çünkü oturduğumuz yerden konuşunca zorlarına gidiyor. Çünkü bir tek ıssız yerlere bunlar gidebiliyor. Bir tek ıssız işleri bunlar yapabiliyor. Bir tek cinleri bunlar görebiliyor. Bir tek bunlara gözüküyor. Gece gece de çok güzel bir kuş ötüyor ama artık kameraya çıkıyor mu sesi bilmiyorum. Ama ben gayet net bir şekilde duyuyorum. Yani tek ıssız yerlere gidebilen bunlar. Tek her şeyi yapabilen bunlar. Şu ağacın gerçekten şunların ne güzel ya. Biz çünkü korkağız, bize hiçbir şey yapamaz. Ulan sizin yaşınız kadar ben ava gitmiş insanım be. Avlanmış insanım. Sizlerin yaşı kadar. Kamil. Biz geceleri avlara giderdik. O kadar da keyifli ki arkadaşlar. Gerçekten hani ava gitmek başka bir keyif veriyor. Şöyle de bir bakalım. Rüzgar, yaprakların sesi gerçekten insana huzur veriyor. Aslında parodi yapmayı düşünüyorum ama gerek yok arkadaşlar ya. Parodi yapmayı da düşünüyorum aslında. Hani şöyle bir parodiler yapayım diye ama ona da gerek yok. Biliyorsunuz birkaç kere yaptım. Kara poşet cin kabilesi <laughs> şu bu diye. Aslında öyle istiyorum ama gerçekten gerek yok. Sonradan vazgeçtim. Aklımda vardı aslında birkaç öyle düşünce. Sonradan dedim ki gerek yok. Zaten ıssız yere gidip bir video çeksek yeter. Ama gerçekten dediğim gibi yani arkadaşlar böyle ya bu insanlara gerçekten artık yani ya prim vermeyin ya. Gerçekten vermeyin ya. Ya yazık günah ya. İnanın var ya ben gerçekten üzülüyorum ya. Bunlara inanan insanlara gerçekten üzülüyorum ya. Adamlar ya bunlara gerçekten inanıyor ya. Adamlar ondan sonra cinin C'sini bilmiyorlar. Ondan sonra kalkıyorlar vay efendim sen cahilsin, sen şeysin. Benim de başıma geldi. Bir tanesi yazmış. Benim de başıma geldi. İyi dedim, güzel. Peki dedim çektin mi kameraya? Nasıl çekeyim o an? Bunlar nasıl çekiyor oğlum? Bunların karşısına o çıkıyor, bu çıkıyor. Bunlar anasını satayım maşallah. Sanki 40 yıllık ahbap gibi. Sanki 40 yıllık arkadaş gibi.
Muhabbet sohbet ediyorlar. Adam diyor ki Küçük Emrah, burada mı yaşıyorsun? Düşünün ya, burada mı yaşıyorsun? Cinli adam muhabbet ediyor ya. Burada mı yaşıyorsun? Kaç yaşındasın? İsmin ne? Hele bir videosu vardı ya. Cin kedi gözü diye geçiyor. Kedi gözü tesbih hediye diyor buna. Parlayan tesbih sözde. Oysa ki o tesbihin zaten özelliği odur. Çektikçe ısındığı için, fosforlu olduğu için arkadaşlar parlar. <laughs> Yani onu bile buna ama kim hediye etti? Cinler hediye etti. Ya kardeşim gerçekten yazık. Aslında ağlanacak halimize gülüyoruz ama maalesef yapacak da bir şey yok. Böyle cahiller olduğu sürece böyleleri her türlü insanı kandırır. Arkadaşlar sonuna kadar devam edeceğiz. Sonuna kadar mücadeleyi bırakmayacağız. Şöyle de bir geçeyim gerçekten yani. Şuna bak ya, canım yeri yani ne hale getirmişler gerçekten. Bunların gittiği yerlerde de var arkadaşlar böyle alkol şişesi, bira şişesi falan. Bunların gittiği yerlerde de oluyor. Ya onu da mesela sormuyor ki. Onu da sormuyorlar mesela. Onu da demiyorlar işte. Ya arkadaş bak orada şu var bu var, oraya demek ki insanlar geliyormuş diye onu da sorgulamıyorlar mesela. Onu da hiç işte sorgulayıp da şey yapmıyorlar. Ya bakın işte bu ya kardeşim bu. Kaç tane yere gittim ve dediğim gibi hani kanalda daha önceleri biliyorsunuz yani benim video çekme tarzımı zaten biliyorsunuz. Ben mesela o tarz video çekerim. Her zaman da o tarz çekerim. Ya ondan önce de dediğim gibi yani yine söylüyorum, ava biz çok giderdik. Çok. İnanın en keyifli bir şey. İnsan stres atıyor, kendine geliyor. O kadar güzel ki. Gerçekten. Hani zannediyorlar ki insanlar korla oğlum niye korkacaksın ya? Et duanı, al tedbirini, git kardeşim gez. Mesela bu sahtekarlar parodi yapsa dese ki ya biz sanatsal kurgu filmi yaptık dese tamam amenna. İnanın bir şey demem. Aksine ben de izlerim. Çünkü kurgu olduğunu belirtiyor. Çünkü bir zamanlar biliyorsunuz hatta yeraltı kanalı vardı. Ne oldu? Kurgu olduğunu belirtmiyorlardı. Sahtekar bir hocayla işbirliği yapıyorlardı. Ne oldu ondan sonra arkadaşlar? Olay bir patladı. Hop. Ondan sonra takır takır başladı. İşte sanatsal bir kurgudur, şudur budur diye bildirmeye başladı. İlla bir şey mi olması gerekiyor? İlla ya da başınıza mı bir şey gelmesi gerekiyor? Kardeşim bu kadar basit ya. Bu kadar basit. Yani bunu kurgu olarak belirt, yine izlenirsin zaten. Ama en azından cahil, en azından gerçekten cahil diyorum arkadaşlar ya. Onların gösterdiği çarşafa, Peruklu, sahtekara, pırtiye, büzüklüye, cin diye inananlara ben zavallı diyorum. Başka bir şey değil. Gerçekten zavallılar ya. Gerçekten zavallılar. Başka hiçbir şey değiller. Allah ıslah etsin. Ama işte bunlara yazık. Bunlar işte bunlara ne yazık ki inanıyor. Ne yazık ki bunlar bunlara tapıyor. Cinin C'sini bilmeyenler bunlar gibilere ne yazık ki inanıp ondan sonra psikolojileri bozuluyor. Bu o kadar kötü bir şey ki arkadaşlar. Gerçekten bunların mesela videolarını yeri geliyor çoluk çocuklar da izliyor. Şimdi izleyen bir çoluk çocuğu düşünün. Bir de bilinçaltına yerleştiği zaman o çocuğun durumu ne olacak mesela? O çocuğun hali ne olacak? Düşünün ya. Yazık. Ondan sonra o çocuk hiçbir şey yapamaz. O çocuk hiçbir şey yapamaz. O çocuğun bir kere hayatı zaten mahvolur. Gece rüyalarda olsun, o olsun, bu olsun. Tuvalete gidemez. Mutfağa gidip su içemez. Gerçekten öyle arkadaşlar. Yazık. Ben bunlara boşuna karşı çıkmıyorum. Kardeşim Allah kimsenin başına vermesin. Gerçekten öyle bir varlıkla karşılaştığın zaman öyle kameraymış, oymuş, buymuş çekemezsin. Bunlar boş. Bunlar boş. Orada mal gibi kalırsın öyle. Mal gibi kalırsın ya. Başka hiçbir şey yapmazsın. Biz şimdi bunlar için sizleri uyardığımız zaman niye suçlu oluyoruz? Ben onu anlamadım. Niye? Çünkü biz cahiliz. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Onlar her şeyi biliyor. Onlar cinle sohbet eder. Yere gelir cine kafa tutar. Yere gelir cine şunu yapar, bunu yapar. Ama bizler cahil insanlarız. Hadi onu da geçtim biliyorsunuz yani. Büyük bir hocaya sorduk televizyon programında. O kadar artık, o kadar bunlar nasıl söyleyeyim? Aslında çok ağır konuşmak istiyorum ama neyse, bunlar o kadar artık bir acizleşmiş ki düşünün yani bir hocayla bile dalga geçiyorlar, geçebiliyorlar. Yazık. Gerçekten yazık. Arkadaşlar şikayet edin ya. Videolarını bildirin bunlara. Gerçekten bildirin ya bunların videolarını. Şey yapmayın. Bildirin. 2 dakikanızı almaz. 1 dakikanızı almaz. Girin videolarını izlemeyin. Tık bildir butonuna basın. Bildirin ya. Elinizden geldiği kadar. Ne kadar çok olursa o kadar iyidir arkadaşlar. Sonuna kadar mücadeleye hep beraber devam edelim. Bakın ne diyorum? 3,5 yıldır bu işin içindeyim. Ne bir videomda abone olun, ne bir videomda like atın, ne şunu yapın, ne bunu yapın, ne şöyle edin, ne böyle edin demedim.
Her zaman bildirin dedim, şikayet edin. Yine söylüyorum. Bu sahtekarları şikayet edin. Bırakmayın. Yani bunlara göz yummayın. Bunların videolarını izleyen sizin de çocuğunuz olabilir, kardeşiniz olabilir, yeğeniniz olabilir, herkes olabilir. Yazık günah. Ve o insanın, o çocuğun psikolojisini düşünün. Biz burada yani bunlara karşı çıktığımız zaman hem insanları din ile kandırıyorlar hem de maalesef çoluk çocuğun psikolojisini alt üst ediyorlar. Ben bunlara karşıyım arkadaşlar. Ama dediğim gibi en azından kurgu olarak belirtsinler de bari insanları dinle kandırmasınlar. Cin denilen varlıklar hiçbir zaman öyle hop kamera elinde hop çek hop çek. Hani ben de çekiyorum. Kaç yere de gittim. Nerede? Nerede? Çünkü bir tek bunlara gözüküyor. Niye? İçeriden tornavida alıyorlar. Bir ritüel yapıyorlar kendilerince. Hop al sana cin. Yazıklar olsun. Gerçekten arkadaşlar sonuna kadar mücadeleye devam edeceğiz. Bırakmayacağız. Şu manzarayı göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatayım. Gerçekten sizlerden dediğim gibi ricam, bunlara prim vermeyin. Sonuna kadar da bunları şikayet edin. Gerçekten harika bir ortam. Dediğim gibi şöyle durduğum zaman sol tarafım şehir merkezi, bu tarafsa güzel bir orman. Gerçekten arkadaşlar sonuna kadar mücadeleye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bunlara prim vermeyin. Elinizden geldiğince de videolarını girin, izlemeden şikayet edin. Bizler de umarım illaki elinde sonunda bunlara bir şekilde noktayı koyacağız. Zaten bunlar korkağın teki. O kadar bunları çağırdım. Dedim ki gelin benim götüreceğim yerde video çekelim. Bir tanesi de delikanlı olup gelmedi. Bir tanesi de delikanlı olup karşıma çıkıp da tamam çekelim demedi. Aksine anca küfürler ettiler. Başka da zaten bir cacıklı yedikleri yok. Ama olsun, etinden korkanın kemiğini demişler. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sonuna kadar durmak yok. Devam. Hayırlı akşamlarınız olsun.